Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni ve haftanın son maçına Ümidi vs Emcan'a hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin Koronacan.
10 Mitrix Can abi.
Gençler herkes yorumlarda geçmiş olsun Emre Canimo yazsın. Kral kaç gündür korona.
Arkadaşlar yemin ederim var ya, burada cebelleşiyorum odada 4 gündür kendim.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Keltoş diyoruz gençler. Bir 30 bin like yardırın gençler ve yorumlara geçmiş olsun Emre Canima yazıyoruz. Bildiğiniz gibi bu haftanın ilk maçında risk budur Maldini'yi sildik, kaybettik. Ve Emrecan arkadaşlar kötü olduğu için video dışı çekti kendi ilk maçını. Onu da kaybettik.
Arkadaşlar ben Ümit abiye dedim ki ben kamera açmayacağım, video dışı çekmek istemiyorum. Video dışı seninle bir maç yapmak istiyorum. Hastayım, çok kötüyüm, koronayım. Gel bu video dışı maç yapalım. Kazanan şey olsun dedim. Heyecanlanmadan kazandım da.
O yüzden gençler puan durumunu görüyorsunuz. Puan durumunda görmüş olduğunuz gibi yeterince gördünüz zaten. Bu daha geçen haftanın puan durumunu. Boom dedik, oyun ekranımız geldi ve benim bingo ekranımdayız. Bingo'yu canlı canlı yapalım dedik. Kaybettiğim için Emrecan'ın videosunda söyle Keltoş.
Şimdi bingo yapacağız.
Evet söyle.
Ha, tamam. Hemen söylüyorum.
O oynayamayacak şimdi benim videomda.
Sol orta saha.
Son kararın mı?
Son kararım.
Ve gençler Kevin De Bruyne. Abi Neymar'ım gitti.
Yeah.
Kevin De Bruyne'üm gitti. Gençler Emrecan'ın kanalındaki videoyu izleyin. Orada haftanın son maçında Neymar'ı kaybettik.
Arpatile'ye buradan teşekkürler tekrardan.
Pislik herif. Tamamdır gençler. Bruno Fernandes oynayacak o zaman. Ben şimdi takımı ayarlayacağım hemen. Like'larınızı yardırın. Yorumlara da skor tahminlerinizi yazın. Haydi. Ama şiirimizi okuyalım önce. Hazır mısın Keltoş'um?
Abi.
Gençler şiirlerinizi de yorumlara bekliyorum. Bu şiiri Kerem Öztürk, Emin Genç, Burak Çapar 3 kişi yazmışlar Emcan. Hazır mısın? Evet. Ümidi söyler naber Keltoş. Gel şaplak yuvasına ol sarhoş. Prime Ümidi geri döndü. Yallah şap şap haydi durma coş. Gol yiyince ağladı Keltoş. Beckham gidince hava ne hoş. Gitti ekran oyunu sil koş. Yallah şap şap haydi durma coş.
Ben güzeldi.
<laughs>
Çok beğendim bunu gerçekten ben ama bir şey demek istiyorum. Ümit abi.
Söyle.
Hani şiirde diyorlar ya Prime Ümidi falan.
Tamam.
Sen hiçbir zaman Prime olmadın. Bir ara sadece ben kötü oynuyordum abi, bunu bil.
<laughs> Yo, şuradaki kupalara bakar mısın? Bir ara 3 yıl mı?
Bakamam. Hadi bakalım.
<laughs> 3 yıldır kötü oynuyordu gençler.
Sancho Pogba'yı mı alsam Beckham
Ve gençler boom dedik, görmüş olduğunuz gibi kadrolarımız geldi. Biz de Bruno Fernandes oynayacak. Ben de şu an Ndidi, Neymar ve Kevin De Bruyne yok gençler. Maldini'miz zaten silindi, o artık hiç yok. Emrecan'da da Alexander Arnold ve Zico yok. Onları oynatamıyor bu hafta.
oynamıyorlar bende zaten onlar.
Emrecan hiç kendi videosunda risk budur yapmıyor. Yemiyor işte gençler.
Gel lan. Ama yok, koronayım abi, koronayım yok.
Evet arkadaşlar, bu şekildeyiz. Ben Araujo ve Fofana'ya güveniyorum. Haydi maça. Ve gençler, şampiyonların mekanı Şaplak City'mizin stadındayız. Şaplak yuvamızdayız. Ümidi Ali stadı ağzına kadar doldurmuş. Bugün burada bu maçı kazanmamız gerekiyor. Liderlik biraz zor durumlara girmeye başladı. Kimmiş bu adam? Xabi Alonso. Xabi Alonso.
K.
Ver oğlum pasını Ronaldo. Ronaldo döndü. Bıraktı şimdi. Bruno Fernandes tekrar oynadı. Ronaldo ve golazo. Şapla sinirlendirmeyin oğlum. Sü. Maldini'nin intikamı için, video dışı kaybettiğimiz maç için bugün mutlaka çıldırmamız gerekiyor gençler. Çok güzel geldi. Keltoş hiçbir şey yapamazdı orada. Ve 1-0. Tsubasa topunu seçtim. O topla 9 atacağız bugün.
Tsubasa topu değil abi. Benim çocukluğumun topu bu işte.
Bugün o gün. 9.
Arkadaşlar bana korona korona 9 atarsa siz söversiniz zaten. 9 bana hayırdır.
He, niye? Bahane.
Hayırdır abi, atamazsın ki zaten.
Bahanen hazır.
Atamazsın ki zaten.
9 gücü.
Atamazsın ki zaten.
Hadi beyler, 9 gücü yapmak istiyoruz bugün. Ronaldo aldı. Hayır.
Hadi. Hadi 9 gücü ne oldu? Ne oldu? 9 gücü yapsana bir. Hadi.
Gençler 1-1 oluyor.
Allah. Allah Allah. 2 dakika gol yedik diye 9 atacağım diyor ya.
Nasıl döndürüyorsun şurada Fofana ya?
Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro.
Ve şimdi maç 1-1. Bu kötü oldu. Coşkulu başlamıştık. Yamulduk. Neymar verdi şimdiki Kopusta'yız. Tekrar oynadık. Embo, Embo, Embo'yu indirdiler.
Maldini var mı senin Maldini'nin? Maldini nerede?
Maldini'nin de Vieira'nın da intikamını alacağız.
Hadi bakalım.
Şimdi pasımızı verdik. Kimmiş bu adam? O da bıraktı Bruno Fernandes. Bruno'dan Ronaldo. Ronaldo da oynadı şimdi. Embo.
Maldini. Beckham.
Şimdi Bruno. <gasps> Oh, top direkte patlıyor. Bruno kaçırıyor. Evet Araujo, sen hızlısın oğlum.
Ya Torres.
Dondurma bıraktı şimdi Roberto Carlos. Haydi beyler, bir topumuz direkten geldi. Çok üzdü. Pasımızı verdik. Bruno Fernandes. O da bıraktı Ronaldo.
Lan Fernandes bir araya nasıl öyle hareketler yapabiliyor?
Ronaldo'dan Embo. Embo dönecek hocam. Öldük.
Hocam her şeyi çalma ya.
Ölek mi, sakat mı, kalak çarpılak mı, yablak mı, <laughs> felç mi geçecek hocam ya? Ya yeter ama ya. O zaman Messi hoş geldin, frikik golü. Yani be oğlum, ben senin Beckham'a kaç videodur dikmedim.
Hep dikiyorsun. Hep dikiyorsun. Hep dikiyorsun.
Ayıp la.
Tam dikmiyorum hadi ama sen de dikme artık.
Messi ve golazo!
Messi bu adamın neyin nesi geri döndü.
Dikseydim atamazdın.
Şimdi yazsınlar.
Dikseydim atamazdın.
Messi geri döndü. Ne alaka lan?
Vallahi atamazdın. Yukarı gitmemiş bile top.
Ya hey ya.
Ayak yerine doğru gitmiş.
Muslera zıplayamadı bile.
Muslera alakası yok. Kaka orada olsaydı topa kafa vururdu.
Ben sana ama bu harbiden kaç maçtır dikmedim.
Ama ben de hiç sana dikmiyorum. Sen dikiyorsun bana hep. Ben hatırlıyorum.
Ben artık şey oğlum üçüncüsünde falan dikiyorum.
Dikme.
Messi, Messi, Messi ben geri geldim abim dedi. Messi hocam faul.
Hocam ver ver faulü ver hoca.
Ya hocam Maldini'nin ağzını burnunu kırarım ben, adam olacak o ha.
Alıştın. <laughs> Öyle bir şey yok. Maldini diyor ki. Nerede lan senin Maldini diyor. Çakma şampiyon diyor sana.
İşte biz risk budur yaparız kardeşlerimiz için. Şimdi Ronaldo verdi pasını ve
Ben bir iyileşeyim. Ben bir iyileşeyim. Ben risk bu durumun alasını yapacağım.
ne yapacaksın?
İzle sen bekle.
Şampiyonluk elden gidecek bir şey yapacaksın.
Sen ben bir şampiyon olunca arabamı al da bana be.
<laughs> Şimdi pasımızı verdik. Messi. Aa, aldım. Messi ve golazo. Şimdi yazsınlar. Küçük enişte Messi geri döndü. Abi çok özlemişim kralımı ya. Şurada hata yaptılar. Ve Messi bir free kick bir plase. 98 Messi'm çıldırıyor. Geri döndüm diyor şaplan kaptanı lideri.
Senin maçında attığım comeback'i çabuk unuttun galiba sen.
Messi. Sana artık comeback hiçbir şey yok oğlum.
Sen çabuk unuttun galiba.
Sen bu hafta 2'de 2 ile gidiyorsun. Sizi bitireceğiz bu hafta. Bu maçı alacağız.
Gel.
Senin kanalında da alacağız ve bu haftayı sıfırla kapatacağız. Kimmiş gidiyor? Kimmiş? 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 Hocam. Ya ama hocam ya. Beyler frikik mirikik yapmayın. Gerekirse gol yiyelim.
Golünü ye de sen o zaman.
Oo, bu Fernando Torres. Oğlum bu nasıl bir noob la? Allah'ım Fernando gibi bir noob görmedim. Şabanosu senin de o. Şimdi Arnold verdi pasını. Embo ver kaç oğlum dedim. Hadi Messi oynayabil onu be. Gençler maç 3-1. Susturduk Keltoş'u.
Arkadaşlar skor benim moralimi bozduğu için zaten
Rivaldo'ya dikkat. Arnold!
işte bu.
Ya Arnold ya.
Bu. Hadi. Hadi.
Ya abicim izliyorsun, izleme şu topu ama ya.
O BMW bize gelecek tam. O BMW bize gelecek.
Ya şuraya bakar mısın aga? Gençler şurada
Arnold harbi.
hayret bir şey. Fofana tutuyorsun oğlum. Arnold sen oradan alsana ya. Evet gençler durum 3-2 oldu. Yine inanılmaz heyecanlı bir maç oluyor. Çok kapışmalı çekiyor bu yıl.
Alan.
Gelmiş geçmiş en efsane sezon bu yıl.
Evet gerçekten öyle bu arada arkadaşlar.
Haaland. Aman dikkat. Ronaldo geliyor. Ronaldo. Ve Emrecan bu oyunu çok özleyeceğiz lan.
Evet ya. Ama belki 22 22 Aa, PES gerçi son PES değil mi bu?
E-futbol artık. Aynen yani artık 22'yi zaten oynuyorum ben.
Arkadaşlar.
Yani bu oyunu çok özleyeceğiz. Alakası kalmıyor artık. Yeni bir oyun oluyor.
Evet.
Ve gençler şimdi
Inzaghi oyuna girdi demen yeterli.
güzel bir frikik deneyeceğiz. Roberto.
Oy. Aman Muslera.
Ay nasıl tokatladı onu be.
Aman Muslera.
Evet upuzun bir orta geliyor. Alexander Arnold vuramadı kafayı gençler. Maradona kesti. Verdi pasını şimdi Haaland yeni girdi oyuna.
Offside.
Hadi be.
Offside.
Haaland'ı arkadaşlar, Haaland'ı aldım. Rummenigge'yi aldım. Van Dijk aldım. Robson'u aldım. Maradona'yı aldım.
Vieira indir oğlum.
Bütün takımı yeniledik. Şimdi Robson araya çok iyi girdi Robson. Pasımızı verdik. Haaland topu istedi. Haaland da içeriye doğru oynadı. Ronaldo'ya gelmedi. Kaka gönderdi.
Inzaghi.
Ver şu topu Inzaghi diyoruz.
Inzaghi. Inzaghi. Lan vursa gol ama var ya Van Dijk senin golü.
Çıkma. Çıktı be. Dakikalar 76. 3-2. Haydi beyler haydi.
Reis.
Orta geliyor. Van Dijk. Aman oğlum.
Ya Beckham.
Oha. Sağ ol kardeşla. Evet Haaland. Verdi pasını şimdi gençler. Ronaldo. Ronaldo. Yürü Ronaldo.
Ne yapacaksın ya, ne yapacaksın?
Yürü be Ronaldo.
Ne yapacaksın?
Gel lan buraya Maldini.
Gel. Gel.
Ronaldo.
Gel.
Ve ver oğlum pasını, gol.
Oh.
Aa!
Oh.
Lan nasıl bir refleks o?
Benim hayatımda gördüğüm en iyi kurtarış bu arada. Yemin ederim.
Oha!
Abi yemin ederim gördüğüm, PES'te gördüğüm en iyi kurtarış.
Van Dijk sakin ol. Maradona offside yok. Hadi kale boş.
Ya.
Aa, gelmedi. Aldım onu. Hocam Roberto'yu indirdiler. Ya Roberto'yu indirdiler orada ya.
Musa abi ne diyorsun kurtarışa? Ne diyorsun kurtarışa? Ne diyorsun? Beckham ortada aç.
İnanılmazdı. Ya bu ne ya?
Ali Kalan.
Ya neler oluyor aga ya?
Neler oluyor? Atamayan atarlar. Beckham ortaya açıyor. Allah atıyor.
Rastgele orta açtı ya.
Ya ağlama ya.
Haaland nasıl uçtu öyle oğlum?
Harbi la. Harbi bak, atamadığı tüm golleri birleştirip bunu attı işte.
Haaland nasıl uçtu öyle?
Harbi la. Top çok güzel yere gelmiş abi.
Ya.
Top çok güzel yere gelmiş. Falsolu.
Böyle bir şey yok aga vallahi billahi.
Ağlama lan.
Pasımızı verdik.
Ağlama.
Ronaldo koparamadı topu oradan. Kimmiş bu adam senin o? Şimdi pasımızı verdik. Kimmiş gönderdi? Rummenigge. Şimdi orada bizimkiler top istedi ve Haaland adamı mahveder. Ya ama bir dur la.
Duruyorum ya.
Gol sevinçlerine hep atlıyorsun.
Bir kere.
Gençler çok tatlı bir gol. Erling Haaland. Tam 90'a dikiyor. Haaland'a Haaland baba. Hadi bakalım. Oğlum yine 7 gol var la.
Ben anlamıyorum zaten.
Tüm takım defansa gömülün. Çok iyi be. Dikin beyler. Dik Haaland. Ve 90+4 oynanıyor. Çok heyecanlıyız.
Ayağa kalk gerizekalı Muslera.
Inzaghi'ye o golü attırmak istemiyoruz. Çok tehlikeli Inzaghi, canlı bomba.
Dik oğlum.
Inzaghi'ye bir top gelse zaten gösterecek de.
Ronaldo indir lan. Rummenigge indir. Hocam 90+4 oynanıyor. Ve o top geçmez. Dondurma çok sakin, tamam.
Hadi hadi. Hadi. Ya Ümit abi ben seninle oynamıyorum.
Ve gençler dikiyoruz upuzun. Ve maç bitiyor.
Sen bari süreye oynuyorsun ya bir de. Yazıklar olsun sana.
Ya 20 saniyeye mi alıyorsun ya?
Sana gerçekten yazıklar olsun. Sen anca süreye oyna hadi. Hadi hadi bingoya tamam.
Kardeşim kaç maç çek.
Hadi bingoya tamam.
Buna aslında sevinmen lazım.
Tamam bingoya. Niye?
E baksana oğlum, korkuyoruz, geri çekiliyoruz gol yiyeceğiz diye.
Korkacaksınız tabii, titreyeceksiniz.
Ya hey, 3 puanı yedin mi kafana?
Titreyeceksiniz zaten.
Gençler 4-3 kazandık. Çok kritik bir maçtı. Tam 7 gol var. Messi parladı bu maç. Bir free kick, bir de efsane plase gol. Kralı çok özlemişiz. Ve şimdi Emrecan'ın takımından oyuncu sileceğiz. Haydi bingoya. Ve gençler şu an Emre Canimo'nun oyun ekranını görüyorsunuz. Kimi koruyorsun?
Beckham'ı sağ.
Beckham'ı koruyorsun.
Evet.
Ne diyeceğim biliyor musun?
Evet.
Bence en iyi oyuncularını defansa dizdin. Tamam mı? Vieira'yı falan. Emrecan. Sol stoper.
Ya. Ya ben ağlayacağım, gideceğim buradan ya, yeter artık.
Kim vardı?
Vieira ya.
İşte bu. Vieira son maçta ve bir hafta yok. 5 maç. Sağ stoperde kim vardı?
Ya.
Kaka mı?
Evet.
Olsun, ben Vieira'ya da çok sevindim.
Nasıl içine doğdu, ağlayacağım şimdi.
Bilmiyorum. Beckham sağ bekte miydi?
Abi Beckham sağ orta sahada. Yanlışlıkla sağ dedim yani.
Sağ dedin, oradan bir defans doğdu içime, biliyor musun?
Yok yok, sağ orta sahadaydı. Sen anladın mı dediğimi benim?
Bak sen sağ dedin, durdun. Dedim herhalde bu defansa herkesi dizdi. Orada da söylemek istemedi nereye koyduğunu. Öyle bir içime doğurdun yani sen.
Ya of ya. Of ya, yine mallığıma ya.
Sen içime doğurdun.
Ben sağ demeseydim stoper demez miydin?
Bilmiyorum ama defansı sen içime doğurdun. Orada bir anlık geldi.
Ya ya.
Gençler, Vieira'yı kırmızı kartlıyoruz. İnanılmaz bir bölüm oldu. Efsane bir bölüm oldu.
Ya abi ya, lütfen ya.
2 maçtır kaybediyorduk. Son maça moralimiz çok düzgün gireceğiz. Daha fazla kapışmalar için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Bir 30.000 like bekliyoruz sizlerden. Yorumlara da hem geçmiş olsun Emcan yazın, hem de şampiyon şaplak City yazın. Buraya koyduğum videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanallarımıza abone olun. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Arkadaşlar sizi seviyorum.